Real Betis'in yıldızı Isco, Fenerbahçe'den kiralık olarak forma giyen Sofyan Amrabat ile çarpıştı. İspanyol futbolcuya yedi dikiş atıldı. Amrabat'ın da derbide oynaması beklenmiyor. İşte detaylar. Real Betis'in orta saha oyuncusu ve eski Real Madrid yıldızı Isco, Utrecht ile oynanan UEFA Avrupa Ligi maçında takım arkadaşı Sofyan Amrabat ile yaşadığı tuhaf çarpışmanın ardından yedi dikiş atılması nedeniyle pazar günü oynanacak Sevilla derbisinde forma giyemeyecek. Teknik direktör Manuel Pellegrini, Amrabat'ın da bu olay nedeniyle kritik mücadelede forma giyemeyeceği konusunda endişeli olduğunu doğruladı. Real Madrid'de belirsizlik, kemik kırığı yok ama pazar günü olmayacak. Maçtan sonra konuşan Pellegrini, Isco'nun sakatlığının ciddiyeti hakkında şu bilgileri verdi: çok hareketli bir maçtı. Isco ve Amrabat'ın sakatlıkları inanılmazdı. Isco'ya yedi dikiş atılması gerekti, kemik kırığı yok ama pazar günü hazır olmayacak. Amrabat'ın da hazır olacağını sanmıyorum, Amrabat da derbide oynayamayabilir. Pellegrini, Fenerbahçe'den kiralık olarak Betis forma giyen Amrabat'ın ise önümüzdeki birkaç saat içinde çok iyi bir iyileşme göstermediği takdirde Sevilla maçında forma giyme ihtimalinin çok düşük olduğunu belirtti. Bu çift darbe, Betis'i sezonun en önemli maçlarından birinde iki anahtar orta saha oyuncusundan yoksun bırakacak.